Merhaba sevgili arkadaşlar. Davranış Bilimleri dersinin sekizinci ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Ünitemizin konusu iletişim. Bu ünite kapsamında ele alacağımız konu başlıkları şu şekilde sıralanabilir. İletişim kavramı ve anlamı, iletişimin unsurları, iletişim süreci, iletişim türleri, iletişimin engelleri, iletişim engellerini aşma yolları ve etkin iletişim. Bu ünite kapsamında elde etmenizi arzu ettiğimiz öğrenme çıktılarını şöyle sıralayabiliriz. İletişim kavramını tanımlayıp açıklayabilmeniz, iletişim sürecini öğrenmeniz, iletişimin unsurlarını tanımlayabilmeniz, iletişim türlerini kavrayabilmeniz, iletişim şekillerini açıklayabilmeniz, iletişim engellerini tanımlayabilmeniz, iletişimin engellerini aşma yollarını öğrenebilmeniz. İletişim kavramını ve anlamını ele alarak başlayalım arkadaşlar. İletişim, mesajın bir kanal aracılığıyla kaynak ile hedef arasında iletilmesini ifade etmektedir. Daha kısa bir tanımı ile ifade edecek olursak, iletişim kaynakla hedef arasındaki mesaj alışverişidir. Mesaj paylaşma faaliyeti olan iletişim, kişilerin kendilerini ifade edebilme ihtiyaçlarının sonucunda ortaya çıkar. Her insan iletişimi farklı biçimde algılamaktadır. Bir mesajı almak, yorumlamak ya da göndermek, insanın kişisel inanç ve değerleri tarafından etkilenmektedir. Bilgi paylaşımı süreci olan iletişim, insanın kendini ifade edebilme ve kabul ettirmesinin yanında kişinin bireysel, toplumsal ve iş yaşamını sürdürmesinin de temel araçlarından biridir arkadaşlar. Peki iletişimin hangi unsurları vardır? Bunlara biraz bakalım. İletişimin unsurlarını temel unsurlar ve ikincil unsurlar şeklinde genel bir ayrıma tabi tutmamız mümkün. Kaynak, mesaj, kanal ve alıcı iletişimin temel unsurları iken kodlama, kod açma, algılama, değerlendirme, çevre ve geri bildirim iletişimin ikinci unsurları olarak ele alınmaktadır. Dilerseniz kaynağı tanımlamakla başlayalım arkadaşlar. Kaynak iletişimin başlatıcısıdır. İletişimi başlatan veya iletiyi gönderendir. Kaynak olmadan iletişimin kurulması söz konusu değildir. Çünkü kaynak beklediği bir davranışı gerçekleştirmek üzere alıcı veya alıcılara mesaj iletir. Peki mesaj ne arkadaşlar? Mesaj alıcı için bir uyaran olarak işlev gören gönderidir. Mesaj kavramının birçok anlamı vardır.
Örneğin mesaj herhangi bir yerde bir biçimde açığa vurulan sözcük ya da imgeyi ifade edebilir. Mesaj göndericinin fikirlerinin ve isteklerinin sembollere dönüşmüş hali olarak da ele alınmaktadır. Kanal kavramını ele alalım arkadaşlar. Kanal sinyali taşıyan herhangi bir fiziksel araçtır. Örneğin ışık dalgaları görsel sinyalleri, hava dalgaları ise ses sinyallerini taşımaktadır. Kanal fiziksel yani ses ve beden, teknik örneğin telefon ya da toplumsal olabilir, okulları ve gazeteleri de buna örnek olarak verebiliriz. Kanal mesajın göndericiden alıcıya iletildiği yoldur. Peki alıcı kimdir arkadaşlar? İletişimin gerçekleşmesi için en az iki kişiye ihtiyacımız var. Bunlardan biri kaynak, diğeri ise alıcıdır. Alıcı gönderilen mesajı alan kişidir. İletişim sürecinde kaynağın gönderdiği mesaja hedef olan kişi, grup ya da kitleye biz alıcı diyoruz. Peki filtre yani algılama ve değerlendirme ne demek? Bunu ele alalım. Algı kavramı genel anlamıyla duyu organlarımız aracılığıyla aldığımız uyarıların, yani bu duyusal sinyal, simge veya sembol olabilir, anlamlı bütünlük oluşturacak şekilde örgütlenmesi ve yorumlanmasını ifade etmektedir. Geri bildirim kavramını şöyle ele alabiliriz. Geri bildirim alıcı ve gönderici arasında geriye bilgi akışıdır. Bu sayede gönderici mesajının anlaşılıp anlaşılamadığını öğrenme fırsatı bulur. Geri bildirimin olmadığı bir iletişim tek yönlü iletişimken, geri bildirimin olduğu iletişim ise çift yönlü bir iletişimi bize ifade etmektedir ve arzu ettiğimiz mutlaka çift yönlü bir iletişimdir. Bu noktada iletişimin bir süreç olarak ele alınması söz konusu arkadaşlar. Önce süreç nedir isterseniz bunu bir tanımlayalım. Bir olayın düzenli olarak ve birbirini izleyen değişimlerle gelişmesi, başka bir olaya dönüşmesi olarak tanımlanmaktadır. İletişim de aynı şekilde birkaç adımı gerektiren bir süreç olarak karşımıza çıkmaktadır. Süreç göndericinin düşünceleri, duyguları veya görüşleri kodlamasıyla ve hedefe göndermesiyle başlar. İletişim süreci kaynağın bir mesajı anlaşılır biçimde kodlayarak alıcıya göndermesiyle başlar. İletişim sürecinde kaynak iletmek istediği mesajı önce hedef tarafından algılanabilir ve anlaşılabilir işaretlere dönüştürür. Yani kodlama dediğimiz faaliyet bu süreçte gerçekleşir.
Kodladığı mesajı bir araç veya kanal aracılığıyla gönderir. Mesajı alan hedef gönderilen mesajı algılar. Yani yorumlar ve bu yoruma göre de bir tepki kodlayıp geri gönderir. Bunun da geri bildirim olduğunu zaten az önce söylemiştik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz şekli inceleyerek de iletişim sürecinin hangi basamaklardan geçtiğini görmeniz mümkün arkadaşlar. Dilerseniz bu noktada iletişimin türlerini biraz ele almaya çalışalım. İletişim türlerini sözlü iletişim, sözsüz iletişim ve yazılı iletişim olmak üzere üç gruba ayırmamız mümkündür. Bir başka sınıflandırmaya göre ise iletişim, kişinin kendisiyle iletişimi, kişiler arası iletişim, grup iletişimi ve kitle iletişimidir. Sözlü iletişimden biraz bahsedecek olursak, sözlü iletişim konuşma dili olarak da adlandırılır. Yüz yüze görüşmeler, toplantılardaki konuşmalar, sözlü sunumlar, halka hitaplar, telefonla yapılan görüşmeler, eğitim kursları, konferanslar, resmi konuşmalar ve uyum programları gibi çeşitli biçimlerde yapıldığını görmemiz mümkün arkadaşlar. Sözsüz iletişimi şöyle ele alabiliriz. İletişimin birincil aracı dildir. Fakat mesajın gönderilmesinde ve alınmasında iletişime katkı sağlayan başka faktörler de söz konusudur. Sözsüz iletişim veya vücut dili yoluyla elbiseler, mekan kullanımı, kelimelerin vurgulanış biçimi, jest ve mimikler, göz hareketleri ve göz teması mesaj iletimine yardımcı olmaktadır. Yüz ifadesi, göz hareketleri, duruş, giyim, kuşam, ses özellikleri de sözsüz iletişimin araçları arasında sayılabilir. Sözsüz iletişim, genel toplumsal davranış olarak tanımlanan beden dilinin de ortak bir ifadesidir arkadaşlar. Peki yazılı iletişimden biraz bahsedelim. Yazılı iletişim, sözlü iletişime göre alıcının onu okuması, yorumlaması ve cevaplandırması nedeniyle biraz daha gecikmeli olarak kurulmaktadır. Yazılı iletişimi yeniden düzenlemek ve onu sürekli korumak da olanaklıdır. Görüşmelerde sözlü iletişimle birlikte çoğu kez yazılı iletişimin de mevcut olmasına dikkat edilir. Alıcı söylenenleri yeniden okuyarak duyduklarından emin olmaya çalışır. Yazma belli bir zaman alsa bile sözlü iletişimde var olan birçok problem yazılı iletişim sayesinde ortadan kalkmaktadır. Peki etkili bir iletişimin önünde ne gibi engeller olabilir? Biraz bunlardan bahsedelim arkadaşlar. İletişim engelleri, mesajın iletilmesini ve alınmasını engelleyen tüm faktörleri ifade etmektedir.
İletişim sürecinde iletişimin etkinliğini engelleyen birçok faktör vardır. Bu faktörlerden bir kısmı iletişimin yapıcı engelleri, diğerleri de bozucu engelleridir. Gönderilen mesajı sürekli reddetmek ve ona olumsuz geri bildirimde bulunmak bozucu iletişim engeli olduğu gibi, onu sürekli kabul etmek ama mesaja katkıda bulunmamak da bir iletişim engeli olarak karşımıza çıkmaktadır. İletişime engel olan faktörleri şöyle sıralamamız mümkün. Kişisel iletişim engelleri, dil ve anlatım güçlükleri, dinleme ve algılama yetersizliği, bilgi eksikliği, cinsiyet ve kültür farklılıkları, iletişimin psikolojik engelleri. Peki bu iletişim engellerini hangi yollarla aşabiliriz arkadaşlar? İletişim engellerinin aşılması, iletişim engelleri olarak belirtilen durumların ortadan kaldırılmasıyla gerçekleştirilmiş olacaktır. İletişim engellerini ortadan kaldırmak içinse şu bahsedeceğimiz yöntemlerin kullanılması faydalı olacaktır. Kaynak sözlü mesajı alıcının anlayacağı ve algılayabileceği biçimde iletmelidir. Mesaj alıcının ilgisini çekecek gerçek ve çekici örneklerle mutlaka desteklenmelidir. Mesaj alıcıyı etkileyecek türden bir kanalla gönderilmelidir. Kaynak ve alıcının fiziksel ve psikolojik rahatsızlıkları mutlaka giderilmelidir. Mesajın anlaşılıp anlaşılmadığı geri bildirimle kontrol edilmelidir. Peki, bu engelleri hangi yollarla ortadan kaldırabileceğimizi de konuştuktan sonra etkin bir iletişim nasıl kurulur buna bakalım arkadaşlar. Etkin iletişim, mesajı mümkün olduğu kadar göndericinin gönderdiği anlama yakın biçimde hedefe tam olarak iletmekle mümkün olmaktadır. Etkin iletişim, alıcının algılayabileceği şekilde mesajı ona iletmekle, mesajın tam olarak algılanması ve gerekli tepkinin gösterilmesiyle sağlanmaktadır. İletişim etkinliğinin beş temel amacını şöyle sayabiliriz arkadaşlar. İletilecek mesajın kodlanması ve iletilmesi, mesajın kodunun çözülmesi ve filtre edilmesi, mesajın algılanması ve değerlendirilmesi, mesajın kabul edilmesi, mesaj doğrultusunda alıcının harekete geçmesi. Dilerseniz bir örnek soruyla anlattıklarımızı desteklemeye çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecinin unsurlarından biri değildir? Gönderici, mesaj ve mesaj kanalı, geri bildirim, gürültü, alıcı. Şıklara dikkatlice bakacak olursak arkadaşlar, şıklarda sayılan e, mesaj ve mesaj kanalının, göndericinin, geri bildirimin e, ve alıcının iletişimin temel unsurları arasında yer aldığını söylemiştik. D şıkkında gördüğümüz gürültü ifadesi ise olsa olsa ancak etkin bir iletişimi engelleyen bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır.
Anlattıklarımızı özetleyecek olursak arkadaşlar, insan ilişkilerinin sürdürülmesi için şüphesiz ki etkin bir iletişim zorunludur. İletişim, yaşamı anlamlandırma süreci olarak ifade edilmektedir. İnsan bu anlamlandırma sürecinde kendisiyle, başkasıyla veya grupla iletişime girer ve gündelik tecrübelerinde pek çok etkinliği iletişim kurarak gerçekleştirir. İletişim, anlam üretme, iletme ve algılama sürecidir aslında. İletişimin asıl amacı anlaşılabilir mesajların gönderilmesi ve karşı tarafın tutum ve davranışlarında değişiklik yaratmaktır. Bireysel, örgütsel ve toplumsal yaşam biçimlerinde iletişim şüphesiz bir ihtiyaçtır. Bir sosyal yapı içinde iletişime ihtiyaç göstermeyen hiçbir iş yoktur. Çünkü iletişim, insanların birbirlerini anlamaları için gerekli olan bir köprüdür. Köprünün bir ayağında kaynak, diğer ayağında ise hedef olarak adlandırdığımız alıcı bulunmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle ünitemizin sonuna geldik. Bir başka ünitemizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.